Herkese merhabalar. Bu videoda size Anadolu Vakfı Bursu'ndan bahsedeceğim. Vakfın burs başvuruları her yıl bir Eylül otuz Eylül tarihleri arasında vakfın web sitesi üzerinden alınmakta. Anadolu Vakfı Bursu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup maddi desteğe ihtiyaç duyan öğrencileri kapsamakta. Yurt içindeki devlet okullarına ya da yüzde yüz burslu olarak vakıf üniversitelerinin lisans programlarına kayıtlı olmak gerekiyor. Açık öğretim, ön lisans ve uzaktan öğretim programları kapsam dışında. Üniversite lisans programlarında okuyan tüm seviyedeki adaylar başvuru yapabiliyor. Öncelik hazırlık ve birinci sınıf öğrencilerine veriliyor. Diğer kurumlara başvuru yapılmasında bir sakınca bulunmuyor. Ancak burs başvuruları sonuçlandıktan sonra her iki kurumdan da burs kazanılması durumunda iki kurumdan birinin tercih edilmesi gerekiyor ve bunun vakfa bildirilmesi gerekiyor. Burada Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan alınan öğrenim kredisi hariç tutulmuş. Kredi ve Yurtlar Kurumu kredisi alınmasında bir engel bulunmuyor. Eğer Kredi ve Yurtlar Kurumu bursu kazanıldıysa iki kurumdan birinin tercih edilmesi gerekiyor ve bunun vakfa bildirilmesi gerekiyor. Burs şartlarından biri de başka bir kurumdan aylık nakit yardımı şeklinde burs almamak. Anadolu Vakfı bursu karşılıksız olup öğrenciye bir mecburi hizmet ya da geri ödeme yükümlülüğü getirmiyor. Burada sadece şartlı hemşirelik bursu hariç tutulmuş. Akademik başarı ve öğrencinin gelir durumu dikkate alınarak sıralama yapılıyor. Ön değerlendirmeler sonucunda oluşturulan mülakat listelerindeki adaylarla yapılacak görüşme esnasında bursiyer adayına ilişkin değerlendirme ve izlenimlerle nihai karar veriliyor. Mülakat sürecine alınacak adaylara e-mail ve telefon yoluyla bilgilendirme yapılıyor. Her aday ile birebir mülakat görüşmesi gerçekleştiriliyor. Bu mülakatlarda kendinizi tanıtmanız, kariyer ve hedefleriniz hakkında bilgi vermeniz bekleniyor. Burs sonuçları Aralık ayının ilk haftası vakfın internet sitesi üzerinden duyurulmakta. Başvuru yapan adaylar T C kimlik numaralarıyla başvuru sonuçlarını sorgulayarak öğrenebiliyor. Burs ödemeleri dokuz ay süresince aylık olarak Ekim-Haziran döneminde yapılıyor. Her yeni eğitim öğretim yılında ilk kez bursiyer seçilen öğrencilere burs sonuçları Aralık ayının ortasında açıklandığı için ilk ödeme ilgili yılın Ocak ayı itibariyle başlıyor. İlgili dönem ödeme yapılabilmesi için bursiyerlerin gerekli bilgi ve belge güncellemelerini yapmış olmaları gerekiyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.